Ve gaziler olarak yaşadığımız acıları, yüreğimizde yanan ateşi anlatmak için toplanmadık. Peki niçin toplandık? Çünkü bir şehit annesine oğlunun postallarına çiçek ektiren bir şehit babasına, evladının fotoğrafı karşısında sabahlayan şehit eşinin canının yarısını toprağa koyuşunun, umutları elinden alınan şehit çocuklarının yarım kalışının hiçbir tarifi yok. Biraz tarih konuşalım mesela. Çanakkale'yi, Kurtuluş Savaşı'nı, Sarıkamış'ı, Kıbrıs'ı ve şehitlerimizi, gazilerimizi konuşalım. Alp ve Alperen olanları, önce yiğit olup şüheda olan kahramanları, sınırlarımızı nasıl çizdiğimizi, vatanın her karışının şehit kanlarıyla sulanışını konuşalım mesela. Mehmet Akif'in sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da şu cennet vatanı dizelerini hatırlayalım. Ev hapsi verilsin, hatırlayalım ki utanmadan, üzülmeden, düşünmeden bebek katili özgür kalsın, umut hakkı verilsin diyenlere, ev hapsi verilsin diyenlere, İmralı canisine ülke gündemine sokup barış elçisi gibi ilan edenlere hatırlatalım diye toplandık. Çok mu geriye gittik? O zaman 43 yıldır yaşadığımızı, yaşattıklarımızı, verdiğimiz şehitlerimizi konuşalım. Bir vatan evladının toprağa nasıl düştüğünü, kaç kurşun yediğini, naaşlarının ne kadar sürede ailelerine ulaştığını konuşalım mesela. Ödedikleri bedeli konuşalım. Oğuz Kağan Usta'yı, Doğa Bey Onur Öztürkmen'i, Şehit Semih Özbey'i konuşalım. Videosunda hadi onlar asker yutkunduğu anı unuttunuz mu bu kadar çabuk? Onu konuşalım mesela. Hadi onlar askerdi. Serden ve yardan geçmişlerdi. Şehit polis Fethi Sekin'i, şehit savcı Hakan Kılıcı, şehit öğretmenler Necmettin Yılmaz, Ve Aybüke Yalçın'ı eli kanlı terör örgütünün menfur saldırılarında hayatını kaybeden sivil ya da gelin konuşalım. Hatırlamanıza ihtiyacımız var. Ya da hadi gelin 2013'te yaşanan sözde çözüm sürecini konuşalım. Akil insanları, kazılan hendekleri, sokaklara kurulan bariyerleri ve o süreçte yitirdiğimiz 800'ün üzerinde şehidimizi terörle el sıkışılmayacağını, masaya oturulmayacağını nasıl bir acı şekilde tecrübe ettiğimizi hatırlayalım. Ya da eli kanlı bebek katilinin meclise davet edilir edilmez, tek anladığımız dil bu dercesine yaşattığı TUSAŞ saldırısını, TUSAŞ şehitlerimizi konuşalım. Bu kadar kısa sürede unutmuş olamazsınız. Terörle mücadelede verdiğimiz 7100'ü asker, 900'ü polis, 1500'ü korucu, 200'ü öğretmen, savcı, imam şehidimizi, 40'a yakın kundakta katledilen bebekleri, 5000 sivil şehidimizi anlatmak için, hatırlatmak için toplandık. Şehit aileleri ve gaziler bu zamana kadar siyasetin bir parçası olmadı. Bundan sonra da bir parçası olmayacaktır. Şehit aileleri ve gazilerin en büyük arzusu terörün bitmesidir. Aynı acıya hiçbir ailenin yaşamamasıdır. Ancak bunu yapmanın yolu bebek katiline özgürlükten geçmemelidir. Gazi Meclis'te bir teröriste, Gazi Meclisimiz bir teröriste çiğnetilmemelidir. Bu aziz vatan, atalarımızın mirası olduğu kadar şehit evlatlarımızın, gazilerimizin de emaneti olduğu unutulmamalıdır. Türk'ün töresinde vatana ihanetin affı yoktur. İslam'ın şiarında da zalime merhamet, mazluma ihanettir.
Bizleri kardeşi mesabesinde gören Sayın Cumhurbaşkanımızın Samsun'da şehitlerimizi, gazilerimizi rahatsız edecek hiçbir işimiz olmadı. Ne yaptıysak şehit ve gazilerimizin bize gösterdiği istikametten asla ayrılmadan yaptık. Sözleri bundan sonraki süreçte bizim için bir senettir. Ya silahlarını gömecekler ya da silahları ile gömüleceklerdir. Üçüncü bir yol yok. Kırmızı çizgimiz olan maddeler, eli kanlı terör örgütü lideriyle asla özgürleştirilemez. Genel af kabul edilemez. Bebek katilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturulmasına müsaade etmiyoruz. Terörle mücadele yasası değiştirilmeyecektir. Örgütte aktif olanların affı söz konusu olamaz. Sayın başkanlarım, değerli basınımız, değerli Çanakkale halkı, bizlere devletimiz övünç madalyası verdi. Şimdiye kadar gururla taşıdığımız madalyalarımızı bu süreç sonlanana kadar takmayacağız. Madalyalarımızı çıkarıp cebimize koyuyoruz. Muharrem Şahin, şehit babası, Türkiye Harp Malulü, Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Çanakkale Şube Başkanı. Hepinize teşekkür ederim. Saygılarımızı sunarız. Arz ederim. Çıkarıyorum. Cebimize koyuyorum. Bu cepte duracak. Hepinize.